Delisi kanalına hoş geldiniz. Yasemin ablanın bugün ben konuğuyum. Bugün unicorn olacağız.
Evet. Ayrıca ben de bu hologramlı maske var. Onu deneyeceğim. Böyle pek deneyenler beğenmemiş gibi öyle yorumlar var ama biz de bir deneyelim bakalım nasılmış. Simge'yi unicorn'a dönüştürürken ben de maskeyi deneyeceğim. Sonra ben de unicorn olacağım. Abla unicorn, kardeş unicorn olacağız. Şimdi önce bu maskemizi şöyle alalım. Renkleri çok güzel. Aslında açmak istemedim. Biraz daha benle dursun <laughs> istedim ama. Şöyle biraz daha bakayım dedim ama neyse hadi bugün kullanalım. Çünkü bugün böyle rengarengiz. Ne zaman değiliz? O zaman. Ay bir şey değil mi? Keşke deniz kızında yapsaydık bunu. Pul pul çok güzel. Ama çok da hologram şey değil sanki. Daha ben metalik bekliyordum. Balık pulu gibi. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç sevmem çift maskeyi. Böyle altı ayrı üstü ayrı. Şimdi üstündekini de takalım. İyi. Kokusu güzel yani, çok belirgin net bir kokusu yok, şey değil. Keskin bir kokusu yok. Bir dakika. Yapıştı her yere. Tipe bak. Yani beklediğim gibi sevimli değil ya. Ben daha sevimli olmayı planlamıştım. <laughs> Burnumun içine kaçtı. Şimdi bu <laughs> çok beğenmedim. Daha sevimli beklemiştim. Bir de çok kayıyor. Bilemiyoruz bakalım nasıl olacak. Ben şimdi Simge'nin makyajına başlayayım. Bu arada Simge'ye çok fazla böyle fondöten falan kullanmayacağız. Sadece işte yüzüne süreceğimiz şeyler tutsun diye. Ponili primer'ım vardı benim. Ona da mini pony primer. Hem rengine de uygun. Gözlüğünü çıkart bana doğru dönsün. Hı? <laughs> Ne tatlı. Bana doğru dönsün. Önce kaşlarına wax sürelim. Benim kaş taraklarım yok bir türlü. Kaş fırçalarım kayboldu ya. Bir de kalem görebilen var mı? Kaş için olanı. Bravo.
Böyle sivri uçlu bir fırça varsa onu yapabilirsin.
Şununla yaparız işte ya. İnşallah. Heh.
Gerçi ben elimle yapıyorum. Hatta daha güzel yaptım. Gel bakalım. Anam. Açık mı bir de? Hı. Oldu bile vallahi. Fırçaya da gerek kalmadı. Ben bir tane ıslak mendil alayım. Heyecanlı mısın? Hı?
Evet.
Ne kadar?
<laughs> Bilmem çok.
Şimdi pembeleri.
Garip oldu.
Pembik pembik pembik. Şeker kızı şeker pembesi. Değil mi? Yemin ediyorum zaten fena. Bu makyaj efektleri çok güzel. Ben bunları açamıyorum kapağını. Biri bana yardım eder mi? Ağzımın içine girdi ya. Ne gıcık şey. Sevmedim ben bunu. Bunu alıp sadece böyle şöyle kılıfıyla koyacaksın, göz zevki.
Paketini saklarsın.
Ya paket. Sadece paketi güzel. Şöyle gıcık. Paketin güzelliğine bakar mısın? Biraz pembesin çünkü. En sevdiğim. Şimdi şu fırçamı deneyeceğim. Biraz denesene. Biraz
Bunu da çok oldu.
Alnım
Ben de
Ay çok güzel oldu. Bundan kendime geçiyor. Niye kaldı? Unicorn boynuzunu sadece Ay. Değil mi? Süresi dolmadı mı bu maskenin ya? 20 dakika olmadı mı? Oldu mu?
Oldu. Evet.
Artık çıkarabilir miyiz ne olur?
Çıkar çıkar.
Oy. Oha, niye suratım kıpkırmızı oldu? Nasıl yaptı suratımı?
Bir tane video var ya, maskeyi çıkartıp sallayıp sallayıp fırlatıyor.
Ay mahvetti suratımı. Yok yok, kalkmadı bile. Sevmiyorum ben bunu demiyorum. Sakın bunu yapmayın. Benim gibi hassassanız özellikle.
Evde kaldım.
Cildime bakar mısın? Niye bu kadar kızarttın?
Aa, çok kızardı yanakların.
Evet, bu kadar kızar. Alnım da kızardı.
Evet. Ama yanakların daha fazla kırmızı şu an. Kapat.
Neyse, yapmaya başlayacağız. Unicorn boynuzumuzu bir de çiçeklerimizi takacağız şimdi. Unicorn boynuzunu da kirpik yapıştırıcısıyla takacağız bu arada.
Evet.
Tutar inşallah. Güveniyoruz ona ama.
Boynuzu nasıl yaptığın önemli.
Boynuzu havlu peçeteyi rulo yaptım. Üstüne dekupaj tutkalı sürdüm. Kuruttum. Sonra boyadım. Ve simledim işte. Simsiz hiçbir şey olmaz.
Tabii ki.
Altına da azıcık
Işıl ışıl her yer.
Bir şey diyeyim mi? Ya şu yok yok dök, keşke dökülse. <laughs> Şunu amacı dışında her şeye kullandım.
Ama açılmadı daha. Benim saçım biraz kuruması gerekiyor. Başlasana kızım. Sanki böyle saçıma da uyguladım çünkü. Bir şey değil mi? Simge makyaj yapabilir miyim? Bakar mısın? Oldu mu?
Evet.
Dön bakayım. Allah! Bir şey değil mi? Ben sevmekten iş yapamıyorum. Tamam. En son lip gloss'umuzu süreceğiz. Cherry cherry. Yap. <laughs> Dur. Ama macun gibi değil. Aa, lip gloss. Aa yap şimdi. Aa. Evet, Simge Naz'ı tamamen unicorn yaptık. O kadar güzel <laughs> oldu ki. Çok tatlı oldu pembiş. Tabii ki unicorn'un olmazsa olmazı gökkuşağını da unutmadık. Şöyle yanağımıza gökkuşağımızı yaptık. Yıldız yıldız olmazsa olmaz. <laughs> Yıldızları mutlaka kullandık. Şimdi Simge kendini görsün mü? Simge gözlüğünü tak bebeğim.
Ay. Ay.
Çok heyecanlı.
Bence de çok heyecanlı. 3, 2, 1.
Ya.
Hadi.
Ya. <laughs> Anime gibi olmuş.
Nasıl olmuşsun? Beğendin mi?
Evet. <laughs>
Ben çok beğendim ya. Ay bir de pembe ya. Ama acil kız çocuğum olmalı.
Çok tatlı
<laughs>
Bence de.
olmuş.
Ay çok tatlı. Yalnız seni de böyle boyayabilir miyim?
Hayır.
Simge sürekli burada değil. Seni boyayabilir miyim? Gülümse. Unicorn olduğunda neler hissediyorsun sen? Nasıl? Vermeyeceğim onu sana. <laughs> Şimdi sıra bende. Benim unicorn olma zamanı. Tabii ki. Şimdi ben tabii ki her zamanki gibi gloss cherry'den başlayacağım. Bir şey, bu maskeyi hiç sevmedim. Şey of me. Bu ne ya? O kadar çok kullanıyorum ki artık bitirmişim yani.
Çekiyor mu hala? Videonun yarısı çekiyorum hala ile geçti. Şimdi L'Oreal sürmek için kullanacağız. Direkt bodoslama suratıma sıkma. Ama çok hafif kız. Hı. Şöyle bir çanta uğraşmak istemiyorum
Bence fark yok.
ben. Hı?
Bence fark yok.
Buralara şarkı ekliyorum ya.
Sorun yok.
Aynen her konuşabilirsin.
Konuşabilirim yani.
Buralarda şarkı olacak.
Ben senin concealer'ını beğenmiyorum biliyor musun?
Hangisini?
Şu an söylüyorum.
Keşke lilam olsa. Bunda mıydı lan? Highlighter ama olsun. Ay bu anlamam ben. Ya. Eskiden lilayı niye sevmezdim onu hatırlayamıyorum. Uuu. Abartabilirim.
Gözüküyor.
Ne?
Tozunu at onu. Videoda buralarına döküyor böyle.
Dökülsün. Temizleyeceğiz zaten.
Hayır. O da gözüküyor. Dökülüyor. Yani bulduğunu ağzına sokuşturmak. Beni sana kusma onu. Yerim valla. Şunu yerim.
Ne? O değil ya. Vallahi seni pembeye boyayacağım ha. Ay, huylandım. Ağzımı mı açıyorum sürerken? Değil mi? Ağzımı açıyorum sürerken.
Sen de niye yapıyorsun?
Ya Allah Allah. Başka ne sürsem ya? Yaldız yaldız hep yaldız yapıyorum ben de buralara. Ama ben göremiyorum. Bir de Odin büyük ihtimalle trolleyecek beni biliyor musun?
Evet.
Hı. İyi mi? Bak bakayım.
Bir kesin bir şarkı koymak zorundasın.
Evet.
Diye içeriden andırıyor.
Buralarda bir şarkı olacak zaten. Böyle hızlandıracağız, şarkı ekleyeceğiz buralara.
Yumuşak yumuşak dedin oldu.
Şimdi normalde tırnağa yapıştırılması gereken taşları ben gözümün bir yerlerine yapıştırmayı planlıyorum. Bakalım nereye yapıştıracağız. İnşallah takabilirsem.
Uyu Yağmur uyu. Aa, iki tane yeterli zaten. Evet. Kendimi pembeye batırdım. Her yerim pembe. Full pembe oldu. Gökkuşağı almam gerekirken pembe oldu. Neyse gökkuşağı çizeceğim şimdi suratıma da. Ah, bence yavaştan gökkuşağı çizmeye başlayalım. Sonra rötuşları ondan sonra yaparız.
Evet.
Önce şimdi ben böyle gene sıkayım az önceki gibi elime renkleri. Oradan şöyle ağzımın kenarını şimdi böyle sıkayım mı direkt?
Evet.
Ağzıma falan giriyormuş. Aa, burnum kaşındı. O kadar çok şey sürdüm ki burnuma. Yazık zavallı burnum. Ya ben aslında guaj alacaktım ama guaj çatlar dedi Ülkü. O yüzden Ülkü'nün tavsiyesiyle beraber şey aldık. Akrilik boyayla suratımı boyuyorum. Bir zararı yoktur değil mi bunun? Şöyle saçılmış mı yapayım yoksa toparlık mı doğru?
Dalga dalga.
Dalga. Dalgalanıyor. Makyaj. Odunlaş.
Çalışmaları. Ay elim titriyor.
Dalga. Dalgalanıyor. Makyaj. Odunlaş.
Çalışmaları.
Ay, elim titriyor. Kuşağımızı da yaptık. Rujumuzu da sürdük. Geri kalan her şeyi sürdük. Sadece boynuz kaldı. Boynuz ve çiçeklerim. Mor dedi, mor dedi. Bunları da takalım, öyle görüşelim. Evet. Tamamen ikimiz de unicorn olduk. Ben böyle morlu lilalı, o gökkuşaklı. Benim de ağzımda gökkuşağı var. Biz yaparken de eğlendik. Ayrıca kendimizi de çok beğendik. Siz de beğendiyseniz.
Like atmayı unutmayın. Abone olun. Bir de bildirimleri açın abone olduktan sonra.
<laughs> Bir de başka?
Bu videonun altına unicorn emojisi atın yorumlar kısmına.
Evet, beğendiyseniz bize unicorn yollayın.
Evet.
Evet. Biz çok sevdik. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Ay ben kusmuşum burada.
<laughs>